Hocam ben iyiyim. Benim yaşım 70. Yani böyle bir hastalıktan beni sağlığıma kavuşturdunuz. Allah sizin ömrünüzü bir o kadar daha arttırsın.
Nasıl bir hastalıktı abi?
Benim hastalığım kalbimde 3,5 damarım tıkalıydı herhalde, 3,5 damarım. Damarlarım değişti. Akarsu gibi şimdi damarlarım çağlıyor.
Şu anda hissediyor musun damarlarından kan geçtiğini?
Damarlarımda kan geçtiğini de hissediyorum. Yürürken ne olduğunu anlıyorum. Ve bu kadar da kısa zamanda ayağa kalktığım için bir o kadar daha memnunum.
Peki abi biz ameliyatımızı yaptık ama farklı bir işlem yaptık sende. Ne olduğunu biliyor musun?
Evet, biliyorum.
Nedir abi?
Kalbimi durdurmadan tamir ettiniz beni. Öyle diyelim ya.
O bir. Bir de anesteziyle ilgili.
Onu hocam bilmiyorum.
<laughs> Tamam, onu ben söyleyeyim. <laughs> Şimdi anestezide abi normalde biz hastayı uyutunca kalp ameliyatında ağzına tüp sokuyoruz. Tamam mı? Solunum cihazına bağlıyoruz tüple beraber.
Ha, tüp sokulmadı benim ağzıma. Ha, ben onu unuttum söylemeyi.
Bunu önemsiz görüyorsun ama o şu anda senin dünyada yapılmış ikinci hastasın sen. Birinci hastayı da biz yaptık. Seni uyutuyoruz ama ağzına tüp sokmadan saniye saniye takip ediyoruz. Peki niye böyle bir şey yaptık?
Hocam yani ben size ne söyleyeyim? Nasıl böyle bir ameliyat yaptınız ben onu bile anlamıyorum. Normalde kalp ameliyatı olan 6 ay yatıyor. <laughs> Biz 3 günde ayağa kalktık.
Peki niye öyle yaptığımızı da söyleyeyim. Şimdi bizim akciğerimizde de bir sıkıntı var ya. O yüzden ağzına tüp soktuğumuz zaman akciğerindeki sıkıntının riski artar. O yüzden o riski hiç arttırmamak için senin entübasyon yapmadan, yani akciğere, yani ağzına boru sokmadan, entübe etmeden anestezi verdik ve kalbi de hiç durdurmadık.
Hocam yani ne diyelim? Diyecek bir şey yok ki.
Ameliyat olan ne kadar oldu?
Bugün 17 gün.
17 gün. Nasılsın peki?
Vallahi çok iyiyim hocam.
Evet, güzel. E abi son bir cümlem var mı?
Son bir cümlem, Allah sizi bu milletin başından eksik etmesin. Sizin gibi çok insan lazım bu insanların başına. Hastaneler almış başını gidiyor ana baba günü ve de gidiyor tamir olamıyorlar yani bakım yaptıramıyorlar, ameliyat olamıyorlar. Ben size gelene sizi yani ben sizi daha önceden tanıyordum ama ben size gelene kadar İstanbul'daki aşağı yukarı 4 tane hastaneye gittim. 4'ünden de bir doktor yani ben sizi ameliyat edemem masada kalırsınız dedi. Beni oradan geri çıkarttılar. Geldim size, hayata kavuştum.
Abi çok teşekkür ederim. O ismi birazdan video yaparken sileceğiz. İsim verdin çünkü. İsim vermek istemiyoruz biz.
Evet ya.
Ama bu gerçeği bu.
<laughs> Tamam, biliyorum.
Hocam gerçeği bu.
İsim vermeden söyleyin.
Peki. Abla, abi kameraya bakıyoruz.
Ama bunun gerçeği bu.
Peki. Abi çok teşekkür ederim.
Hocam ben teşekkür ederim. Diyorum ya biz artık bir baba oğul gibiyiz sizle.
Baba oğul değil, abi kardeş gibiyiz.
Abi kardeş gibiyiz. Hiç fark etmiyor. Siz nasıl düşünürseniz düşünün ama ben kardeşimden bence daha öncesiniz.
Çok teşekkür ederim abi.
Çünkü benden kardeşim bile bu kadar uğraşmazdı yani.
Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol.
Allah razı olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Teşekkür ederim hocam.